Il Presidente della Confederazione degli Imprenditori Italiani nel Mondo, Dottor Aldo Kaslowski. L'amministratore delegato delle Ferrovie dello Stato S.p.A., Isidora Moretti. La professoressa Maria Pia Pedani. Il professor Giampiero Bellingeri.
Gabri blocca, non li fa passare. Non li fa passare.
Sayın Cumhurbaşkanı, muhterem hanımefendi, değerli misafirler, tarih boyunca papalara, krallara ve cumhurbaşkanlarına ev sahipliği yapan bu etkileyici mekanda siz İtalyan dostlarımızla bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. Sizlerle Ankara'daki görüşmemizden 4 sene sonra İtalyanca'da olduğu gibi Türkçe'de de aynı yer alan "Her yol Roma'ya çıkar" sözünün bizi bu topraklara getirmesi hiç şüphesiz memnuniyet vericidir. Roma ve İstanbul gibi çağları ve medeniyetleri aşan şehirlerin belki de en önemli özelliği kentin mimarisine, sokaklarına ve ruhuna sinen tarihi dokudur. Nazik davetinize icabetle ben de bu tarihi şehrin dokusuna kısa süreliğine ortak olmaktan bahtiyarım. Bu vesileyle Rönesans'ın beşiği olan güzel ülkenize ayak bastığımız andan itibaren gösterilen sıcak misafirperverlik için eşim ve heyetim adına teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli misafirler, Köklü bir maziye ve medeniyet birikimine ev sahipliği yapan iki ülkeyiz. Farklılıkları kucaklayan, hoşgörüyü perçinleyen ve insanlar arasında gönül köprüleri inşa eden kadim kültürlerin mirasçılarıyız. Diplomatik ilişkilerimiz 1856 yılında tesis edilse de ilk temaslarımızın geçmişi çok daha eskiye dayanmaktadır. Akdeniz, Türkler ile Venedik ve Cenevizliler daha 14. yüzyılda ticarette, bilahare kültürü ve sanatta birleştirmiştir. O tarihten bu yana Türk-İtalyan ilişkilerinin en belirleyici özelliği sürekliliktir. 16. yüzyıldan itibaren Venedik sefirinin İstanbul'daki ikametgahı olan Venedik Sarayı, bugün de İtalyan Büyükelçiliği'nin hizmetindedir. Roma'daki Türk Büyükelçiliği ise 127 yıldır Gamberini'nin sarayında faaliyet göstermektedir. Ayrıca bir dönem İstanbul'da yaşayan İtalyan Birliği'nin kurucusu Garibaldi'nin ilk başkanı olduğu İtalyan İşçi Dayanışma Cemiyeti'nin hatırası 150 yıldır Beyoğlu'ndaki Garibaldi binasında yaşamaktadır. Güçlü tarihi, siyasi ve ticari ilişkilerimize paralel olarak gelişen ülkelerimiz arasındaki beşeri ve kültürel etkileşimin izleri de bütün canlılığıyla korunmaktadır. Nitekim resimde Bellini, müzikte Donizetti Paşa ve edebiyatta Edmondo de Amicis gibi İtalyan sanatçıların Türkiye'ye ve Türk insanına armağan ettiği eserler sanatseverlere ilham vermeye devam etmektedir. Bu etkileşimin diğer ayağında ise müzikte 2008 yılında kaybettiğimiz Leyla Gencer, sinemada Ferzan Özpetek, resimde Timur İncedayı, gravürde ise Fatih Mika gibi çağdaş Türk sanatçılarını göstermekteyiz. Bunlara ilaveten Rossini'nin 2. Mehmet Operası, Bonarelli'nin 2. Süleyman adlı eseri, Venedik'teki Türk Hanı ve Muanna Türk Köyü'nde yaşatılan gelenekler ise yüzyıllar içerisinde ortak mirasımız haline gelmişlerdir. Bu bakımdan Türk-İtalyan kültürel etkileşiminin zengin bir tarihi arka plan üzerinde yükseldiğini memnuniyetle görmekteyiz. Ziyaretin vesilesiyle yarın açılışını gerçekleştireceğim Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nin de bu etkileşimin kurumsallaşmasına önemli katkılarda bulunacağına olan inancım tamdır.
Sayın Cumhurbaşkanı, değerli misafirler, bu güçlü karşılıklı etkileşim bize Akdeniz Havzası'nda iki önemli merkez konumundaki Türkiye ve İtalya'nın birbirine olan yakınlığını göstermektedir. Bu nedenle çağımızda demokrasi, çoğulculuk, hukukun üstünlüğü, özgürlükler, adalet ve farklılıklara saygı gibi ortak değerlerde buluşmamız hiç şaşırtıcı değildir. Bu müşterek değerler esasen İtalya'nın kurucuları arasında yer aldığı Avrupa Birliği'nin de temel yapı taşlarını oluşturmaktadır. İki ülke dün olduğu gibi bugün de ortak ilke ve değerleri paylaştığımız Avrupa'nın geleceğinin inşasında el birliğiyle çalışmak kararlılığındadır. Avrupa Birliği üyelik sürecimize her zaman çok güçlü destek veren İtalyan dostlarımıza müteşekkiriz. Temennimiz Roma'ya hakim olan basiret, sağduyu ve stratejik bakış açısının Avrupa'nın geneline de yansıması, daha güçlü ve müreffeh bir Avrupa için güç birliği yapmayı sürdürmemizdir. Bu çerçevede büyük ihtimam gösterildiği memnuniyetle müşahede ettiğimiz Türkiye ve İtalya arasındaki stratejik ilişkilerin derinleştirilmesi için el birliğiyle gayret sarf ediyoruz. İlişkilerimizin hükümetler arası zirve toplantıları, Türk-İtalyan Forumu ve Medya Forumu temelinde hızla kurumsallaşması için çalışıyoruz. İşbirliğimizi çok taraflı ve ikili düzeyde her alanda yeni ufuklara taşımayı da hedefliyoruz. Heyetimde dinamik Türk özel sektörünün seçkin temsilcilerinin yer alması, bu doğrultudaki potansiyelden iki ülkenin de yararına olacak şekilde istifade edilmesine yönelik güçlü irademizin tezahürüdür.